Dünyanın tadına Germiyan köyünden devam ediyoruz. Germiyan oğullarının nesilleri yaşıyor burada.
Germiyanoğulların torunları buralarda. <laughs>
Harikasınız. Doğal bir yaşam var. Yörük kültürü devam ediyor.
Ne diyor?
Çok güzel hamur işleri, sebze yemekleri, bahçeleri. Bugün de bahçeden toplanan bamyamız.
Bamyamız, iri bamyamız. Bamyanın toplanırken aralarda kalan iri bamyaları da atmıyoruz. Ya karışık kızartmada kullanıyoruz ya böyle direkt sade bamyayı kızartıyoruz. Bunun iri bamyanın çorbası da çok güzel oluyor.
Tarif çok sizde.
Tarif çok bizde.
Bugün nasıl yapacağız?
Bugün kızartmasını yapıyoruz. Sade bamya kızartması.
Bamya kızartması. Buyurun, bamyalar sizin.
Bamyalarımızı önce şu şekilde saplarını ayıklıyoruz. Dümdüz kesmiyoruz. Biraz şöyle kesiyoruz.
Bakın bu şekilde kesiliyor. Koparmıyoruz saplarını.
Evet, şu şekilde ayıklıyoruz güzelce. Bamyalarımızı ayıklayıp bitirdik. Çok iri olmayanları şu şekilde atıyoruz tavaya. Eğer çok iri sevmezsek bunları bu şekilde ortadan bölerek de atıyoruz. Şöyle biraz küçültüyoruz çatala rahat gelsin diye. Tavada zeytinyağı, sade zeytinyağı. Zeytinyağı da kendimizindir.
Germiyan köyünde hanımların çok güzel kafeleri var. Kahvaltı veriyorlar. Bu şekilde yöresel yemekler yapıyorlar.
Evet.
Eğer yol düşerse Nuran Hanım ve Nurcan Hanım. Kime sorsanız gösterirler.
Evet, bekleriz. Herkesi bekleriz. Bu bamyanın böyle irisini de şu şekilde çekirdeklerini ayıklayıp yiyebilirsiniz. Bunlar eklem ağrıları için çiğ çiğ.
Çiğ çiğ. Nohut gibi.
Nohut gibi çok güzel olur.
Aa.
Hem tadı çok güzeldir hem de eklemler için çok faydalı.
O zaman yiyoruz bu şekilde nohut gibi.
Nohut gibi yersiniz.
Çok sevdim. İlk defa yiyorum.
Bamyalarımızı kızarttık. Ne çok kurudu ne az pişti. Hani tam karar şimdi böyle.
Çok güzel kızardılar.
Çok güzel kızardılar pembe pembe. Şimdi önceden rendelemiş olduğumuz domatesi üzerine böyle döküyoruz bunu.
Üzerine rendelenmiş domates.
Üzerine rendelenmiş domates.
Oh. Çok pratik, çok basit ve çok lezzetli bir tarif.
Çok az da böyle domatesiyle pişecek. Ondan sonra servise hazır. Üzerine tuzumuzu da ekliyoruz. Bu kadar basit.
Şu anda hazır.
Şu anda yemeğe hazır.
Hemen sunumunu yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Hemen tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Alışkın olduğumuz bildiğimiz bamya yemeklerinden değil.
Değil.
Çok daha hafif, çok daha lezzetli.
Çok da lezzetli. Bunu yani çocuklar bamya yemeğini sevmeyenler bile bunu yapınca çok beğenerek yiyorlar.
Evet, bamyayı sevmeyene bamyayı sevdirecek bir tarif. Herkese tavsiye ediyoruz.
O zaman beni sevdirebilir misin?
Yakupcan yan taraftan bakın bamya istedi. Normalde bamyayı fazla aramaz ama bu bamyaya bayılacak. Yakupcan gel. Güzel değil mi?
Güzel.
Orta.
Bamya kızartmasını sevdik.
Yani yer misin bu yemeği?
Orta arasında bir şey. Bir şey bulamazsam mecbur yerim.
<laughs>